Hadi. Hadi hadi çabuk. Zeynel, gel hele. Selamun aleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Kardeş, Elçi Bilal'i görmüş mü sen?
Vallahi dün buradaydı.
Ya bugün?
Bugün görmemişim.
Sağ olasın hemşerim.
Sağ olasın. Hah, boku yedik. Geç kalmışız.
Vur, ha?
Aa, vallahi daha oynayamam kurban.
Vur, vur! Bu sefer hızlı vurmayacağım ha!
Elim ayağım su toplamıştır, görmüyor musun sen? Ama hasattan sonra oynayacağız ha.
Sözün söz mü?
He.
Ha?
Aliço!
Hasat toplanacak, sonra her gün oynayacağız ha?
Lan Aliço! Senin gibisi yok vallahi.
Evet dede.
Ne yaptım ki Cemal Ağa?
Söz değil mi?
Zora kız senin gözlerinin yağını eritmiştir kurban.
Ah, benim börtüm her yanım ağrıyor be.
Bir bok anlamadım gitti bu meretten be.
Söz değil mi dede ha?
He, oynayacağım.
Ha?
Şincik bir cigaralık olacaktı ki keyfimi görecektin.
Oynayacağız dedim ya.
Bir nefes çekti mi ciğerlerim dolardı Allah'ıma. Ee, gözü çıka Elci Bilal'dan haber yok mudur?
Yoktur. Bugün hiç uğramamıştır. Yahu şuna bir haber etsek. Yılmaz! Gel buraya.
Buyur.
Al şu parayı, git çiftliğe. De ki Elçi Bilal'e köylü gelmiş istasyondadır de ha. Hadi çabuk. Bekleyeceğiz, çaresi yoktur.
Ee, kısmette yoksa osur osurabildiğin kadar.
<laughs> Osur osurabildiği kadar.
Sus lan! Zaten canımız burnumuzda.
Zeynel kardeş be, ne diyorum biliyor musun? Vaktinde erişemedik ya.
Ya.
Beyin kafası kızdıysa iş bulamayık. Haş ekmek bulamayık. Rezil rüsvay olur koca çukurda.
Biz eşek başı olmuşuk Cemal. Bize semer vuran çok olur.
Öyle deme kardeş. Ekmeğimizdir. Gözü çıka beyimizin ne edeceği belli olmaz. Korkarım vallahi Zeynel.
Bak, varsak yanına, boynumuzu büksek, sen babamızsın, senin sütüne sümüğüne kurban beyim desek. Yo yo, hakikat değildir Zeynep.
Ya oğlum hadi be, gel.
Allah'ıma dümendir ha, ayya dayı hesabıdır kardeş.
Allah'ım ya.
Bak, Zeynep, Zeynep beni dinle ha. Allah'ıma diyorum ya.
Hadi kardeşim, burada oturmak yasaktır. Burası istasyon. Hadi geçin arka tarafa.
Ee, nedir?
Dedi ki beklesinler.
Başka?
Dedi ki beklesinler.
Ulan oğlum, başka bir şey demedi mi?
Yok vallahi demedi.
Ulan, çoluk çocuk aç bekliyor demedin mi?
Dedim.
Ee?
Dedi ki beklesinler.
İyi olmamıştır. Hiç iyi olmamıştır. Şunca senedir gelirik. Kapısında iş tutarık. Ekmeğini yerik, suyunu içerik. Alt tarafı bir gün geç kalmışık. Acep azameti kabarıp, Elçi Bilal'e, madem bizim kapımızı, ekmeğimizi hor görmüşler, siktir et Bilal, bunu yapma. Acacına çukuru dolansınlar. Kıymatımızı anlasınlar demiş midir?
Der mi? Demez Allah'ıma ağzından yel alsın. Çukurda ekmek bulamayıncık, kışın köyde geberrik bilmez misin Halil'em mi?
Ne bilem Zeynel, ne bilem. Aklım şaşmıştır.
Ne olacak şincik, ha?
Bilmem.
Sen ne dersin?
Onun aklı şaşmışsa yanmışız.
Ne o kız?
Ee, su dökeceğim.
İyi.
İzninle ben götürem ağam.
İyi, götür. Kerim, peşlerinden git. Fırla.
Gene ne var lan?
Halil emmim yolladı, Halil emmim yolladı. Neden yolladı?
Anladık, biliyoruz, biliyoruz.
Aliço, renkli gazoz alırsan Halil emmiye bir şey söylemem. Tamam mı?
Neyi söylemen?
Zerabayı öptüğünü.
Tamam, renkli gazoz alacağız.
Ben de sizi görmeyeceğim. Bir renkli gazoz.
Sen buralarda bekle, biz geleceğiz. Bizi bekle ha!
Çok öpüşmen ha, tamam mı?
Şşt, şşt! Gel gel.
Kim?
Sen gel. Kimim ben?
Kimsin?
Kimim?
Elif abamsın.
Aferin. Zeynel nerede Kerim?
Aa orada, trenin istasyonunda.
Beni severdin eskiden.
Severim.
Ya şimdi?
Severim.
Madem seversin, git o zaman Zeynel'i bana getir, hadi.
Şşt, renkli gazoz alacak mısın?
Alacağım he.
Nereye gidiyorsun kurban? Söyle ben de bileyim.
Ah.
Bilmişim kurban, Elci Bilal haber etmiştir. Köylüsünü istemeyik, lakin Zeynel kuvvetlidir, varsın yanımıza konuşak demiştir. İyi mi Zeynel?
Lan oğlum!
Kurban gözünün yağını yiyeyim. Boş verek köylüyü. Alırsın beni yanına, beraber çalışırık. Acımızdan da ölmeyik.
Ayıptır Cemal! Köylüyü boş vermek ayıptır. Anca beraber, kanca beraber.
Abo, vallahi haklısın kardeş, ayıp etmişim. Nereye?
Su dökme.
Hala buradadır. <laughs>
Lan oğlum oraya dökme.
İyi olsun kardeş, beraber su dökerik. Anca beraber, kanca beraber.
Lan oğlum.
Bak diyeceğim şu ki... Ayıp etmişim, haklısın, köylüsüne yüz döndürmek Cemal'e yakışmamıştır.
Hadi dök dök.
Oh! Zeynel, bilirsen, su dökmek gibisi yoktur kardeş be. İnsan rahatlığı kurban. Oh! Boşaltınca hali keyif hoş oluyor. <laughs> Şimdi bir de cigaralık olacaktı ki. Zeynel? Allah'ıma bu Zeynel'de bir bokluk vardır.